Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Akın var. Akın cidden çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Akın var. Akın, Akın.
Pamir karakterlerimi göstersene.
Tamam. Arkadaşlar güzel hem de çok güzel bir haberim var. Artık ay yanlış şeye girdim, üzgünüm. Arkadaşlar bakın.
Vaa!
Akın'ın artık böyle karakterleri var, gösterelim. Bakın Busu var. Sonra Kong Surge'u var. Bak bunları açtı. Bakın.
Oh.
Bakın Tik açtı.
Tik zaten vardı ki.
Şaka yapıyorum.
3000 kupa olduğumda tik vardı.
Bak şimdi Akın Frank açtı.
Yo, ben Frank'i zaten Edgar'ı aldığımdan sonra açtım.
Tamam. Sonra bak arkadaşlar o Tara açtı.
Bir de şey açtım.
Lola.
Hayır bu. Ve Lola. Colette.
Aha.
İşte bu kadar. Ya Surge yok. Pamir hadi gel girelim.
Bak hani gerçek değillerdi? Gerçek.
Akışlar, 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 akışlar. Arkadaşlar bugün eğer Akın kabul ederse bir de Blok Mango videosu çekeceğiz.
Evet.
Kabul ediyor musun?
Ederim.
Ya evet.
Ama belki annem şey yap derse.
Tamam o zaman. Tamam.
Yo lu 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 lu.
O zaman bu video bittikten sonra şey videosu çekeriz.
Tamam çekeriz.
Allah Allah. Bu arada ne videosu çekelim?
Pamir Meg'e saldır Meg'e. Meg.
Full, full, full.
Dynamite aldı saldır. Cesurca saldır. Lu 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 lu. Pamir ben çimene saklanacağım.
Ben saldıracağım. Kim varmış bakalım önümde?
Ne çimene?
<laughs>
Ay ne oluyor orada? Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs>
Evet. Sen hiçbir şey yapmadın. Her şeyi ben yaptım.
Aynen. Ya ben mi Frank olsam?
Yok öyle bir şey. Ben Frank oluyorum. Sen Surge ol.
Yok. Ya.
Bir de benim DJ Frank'im var.
O zaman ben şey olayım.
Oo bak böyle çok iyiyiz. Bak bu turu kazanırsak eğer ben bir star hediyesi açıyorum.
Duydun mu?
Aa, ben şey bugün bitirdim şey Star günlüğümü.
Ha tamam.
Oo şey hayalimdeki grif kostümü.
Neymiş o?
Batık sandık grif.
Ha. Ne yapayım?
Ben cesurca saldırıyorum. Ben cesurca saldırıyorum.
Sonra Edgar bir anda ölüyor. Acaba neden? Yakında.
Ya. Dynamike hadi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu size söylemenin vakti geldi. Ben iki kez benim kanımı aldılar.
Ne?
İğneyle. Benim kolumdan iğneyle iki kez kanımı aldılar.
Ne yapayım?
Heh.
Pamir ben üzerlerine atlıyorum.
Olo!
Yo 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 yo. Pamir ben üzerine atlayacağım.
Hayır!
Ya Dynamike ne yapıyor?
Dynamike bizsiz yenilir.
Şu çimene girip atsana oradan.
Heh.
Hı.
Aferin sana Şirin Dynamike.
Bir şey söyleyeceğim, ben buraya saklanıp buraya gelirlerse üzerlerine atlayacağım. Gelin buraya. Gel gel gel.
Taram papam. Taram papam.
Geldim. Oy! 8 bir öldürdüm. Oy ben öldürdüm. İkisini de.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Ben görevi tamamlayacağım.
Ender.
Ben gene Edgar olacağım.
Ya Süper Ender ne ya? Ya gene mi Süper Ender ya? Ben bu Süper Ender'den bıktım.
Abi ben de bıktım. Pamir ben Charlie'yi alıyorum yalnız. Kararımı verdim.
Ben de.
Elmas harcayacağım yemin ederim.
Ben de açacağım bugün. Şaka yapıyorum, bugün değil.
Bugün açamayız.
Evet, başka gün açarız.
Bugün açamayız.
Ama bir
Pamir bir şey söyleyeceğim. Bu görevi tamamlasam Dynamike alırım. Hadi gel.
Dynamike, Dynamike. Akın o zaman şey Dynamike aldıktan sonra videoyu bitireyim mi? Çünkü şimdiden 5 dakika oldu.
Tamam şey bir Dynamite'la birkaç tur oynayabilir miyim?
O zaman 5 tur Dynamite'la oyna, öyle kapatırız.
İzin verirsen. Tamam o zaman şey senle birlikte Dynamite'la oynarım ben.
Hesaplaşma. Dynamite, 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 Dynamite.
Saçma. Ya. Pamir kaç, Pamir kaç, Pamir kaç, Pamir, Pamir ne yapıyorsun? Canın azaldığında kaçsaydın ya.
Ne yapabilirim yani? Hua! Allah! Hua! Hua gitti, mua geldi. Hua gitti, mua geldi. Hua, mua, ma, mu, ma, yu, ma, ka.
Abi ben bir şey söyleyeceğim, benim burada yok.
3, 2, 1, atla. Ve öl.
Gale'yi öldürsem yeter, Gale'yi öldürsem yeter. Pamir kaç oradan.
Arkadaşlar bu arada benim ablam var. Arkadaşlar size söylemiş olayım, benim ablam var.
Pamir öleceğim. Benim de abim var.
Evet. Zaten önceden göstermiştik elbet.
Ya lu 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 lu. Ya. Yes. Bak benim sayemde öldürdün.
Megatik.
Ben iki öldürdüm, sen de şeyi öldürdün.
Evet. Boyu. Botik.
Evet.
Botik oldu. Botik.
Butik.
<laughs>
Pamir benim burada olduğumu biliyorlar yalnız. Pamir, Pamir. Pamir senin sayende öldüm yalnız. Sayende. Pamir kaybettik daha. Renk olma. Hadi gel. Arkadaşlar biz bu arada Ercan'la oynuyorduk değil mi Pamir?
Ha.
Biz Ercan'la oynuyorduk. Sonra şey o Ankara'ya gitme vakti geldi. Sonra biz kapattık.
Ya tutma beni.
Pamir sen ne yapıyorsun öyle?
Yok bir şey.
Hadi gel. Hadi gel son ekrandasın.
En azından ilk defa güzel bir şarkı.
Pamir hadi. Pamir hadi. Bir tur daha. İki tur oynayalım, sonra Dynamite alalım, sonra birkaç tur daha oynayalım.
Oğlum o kadar İngilizce şarkı, yabancı şarkı dinliyorum. İngiliz.
Arkadaşlar az önce çıkan şey ses ablamındı.
Söylemiş olayım.
Ablam bir şey söyleyeceğim. Belki diyorum ablamla da video çekeriz Pamir.
Evet, diğer gün ablamı çağıracağım onu Brawl Stars'a. Akın. Ben ablam belki canlı yayın çekebiliriz.
Aynen canlı yayın.
Fuji.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Ben direkt öleceğim.
Çok çok fazla üzgünüm. Ben asla canlı yayın çekmeyeceğim.
<laughs>
Göster bakayım.
Çünkü
Şu an
Çünkü ne?
ben çünkü televizyonlarda videomun çıkmasını hiç sevmem.
Hı.
Ben televizyonlarda hiç videomun çıkmasını sevmem.
<laughs> Öleceğim. Tabii öleceğim.
Hayır ya da tam tersi öldüreceğim.
Bak öldüm işte. Hadi Pamir ikisini de halledebilirsin. Pamir, Pamir.
Beni dondurdu ve üstüme dev bomba attı.
Pamir işte sen
Olayım.
olur. Sonra kazanırız kazanırız sonra ben Dynamike alırım. Hadi gel girelim.
Hadi gel girmeyelim. <laughs>
Ya Pamir bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben bu arada Edgar'la daha iyi oynuyorum. Diğer şeylerle daha iyi oynayamıyorum.
Bence de. Bu arada 10 dakika oldu.
Tamam. İki tur yapalım.
Sonra Blok Mango videosu çekeriz.
Ben burada saklanacağım.
Ha. Bombalama! Atladı Akın ve öldü.
Hayır orada Spike var. Spike. Oy. Pamir çok iyisin. Pamir çok iyiydin. Pamir ciddi diyorum çok iyiydin.
Niye ki?
Çünkü Dynamike'ı öldürdüm ya. Pamir atlayacağım. Pamir, Pamir, Pamir. Saklan.
Cici bebeğim. Bak benim şirin cici bebeğim. Aa, cici bebeğim ölmüş mü cici bebeğim?
Komik bir şey söyleyeceğim. Gel bence şey gücümüzü gösterelim onlara.
Evet. Akın bir şey söyleyeceğim.
Surge ol.
Bu videonun
Surge olsana, Surge ol.
adını ne koyayım?
Bence şey
Ne?
Knockout'ta coştuk.
Knockout'la coştuk, tamam.
Coştuk ya. Coşuyoruz.
Evet, Knockout. Bu arada biz niye hep knockout oynadık?
Çünkü benim knockout'ta görevim var.
Ha tamam o zaman.
Uy, gördün mü Surge'ü ben öldürdüm.
Yo, ben öldürdüm.
Yo ben.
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 Hayır.
Ya bak bak. Yo no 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 no.
Küçük bebeğim.
Hadi hadi Gray, hadi Gray, hadi Gray.
Hey!
Adamım benim.
Adamım, bebeğim, çocuğum. Stara, hadi starla.
Sandıklar yıkıldı.
Stara, hadi starlığını, Stara, hadi yıldızını göster. Herhalde hiç yıldız değilsin.
Hadi son bir yıldız daha kazandım.
Eyvah, yenileceğiz.
Allah.
Onlar 4 kişi oluyorlar arada.
Ne olmuyor?
Nita'nın ayısı.
Hayır, oluyorlar.
Eyvah, 2-2.
<laughs> Orada beni Nita öldürdü ya. Ben orada Nita'yı öldürecektim.
Hepinize görüşürüz ve bay bay. <laughs>
Ay.
Şaka yapıyorum. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Akın videoyu kapattım.
Tamam o zaman gel ikimiz de tank olalım. Bak sen ben Rosa bir tane şey yok renk.
Bakayım Frank Tag mı?
Ya da başka şeyler de olabilirsin.
Ha. Tamam.
Ben
Arkadaşlar bu video çok güzel olacak.
Yok.
Bu şey abisi hep şakalar yapar. Hep bizim kızdırır.
Yok. Şu an.
Pamir bir şey söyleyeceğim. Bu arada şey Willow'un şey saldırması lazım Piper.
Biz kazandık.
Nasıl yani?
Willow'a bak.
Ah vuruldum.
Ah vuruldum ya.
Lu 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 lu. Lu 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 lu.
Koala. Hadi bizi kovala. <laughs>
<laughs> Koala, hadi bizi kovala.
Bir şey
Onu şey Manastır kafede yapmış. O şakayı.
komik bir şey söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi bu tarafa bak.
Oo ben öldürdüm. Oo aferin şeyi öldürmüştüm.
Bir şey söyleyeceğim. Bu koltuklar niye ters?
Hangi koltuklar?
Niye farklı yönlere bakıyor?
<laughs> Onlar koltuk bile değil.
Yo. Şey sandalye.
Gel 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 gel.
Koala. Hadi beni kovala.
Pamir ben onları oyaladım. Pamir ben onları oyaladım. Hadi saldır gücünü göster. Pamir saldır, Pamir saldır, Pamir. Pamir, Pamir, Pamir. Yes. Adamsın Pamir. Ben çok adam değilim de Rosa'yım.
<laughs> Oo, Willow'un yaptığını görüyor musun?
190 canım kaldı, öleceğim.
Willow'un yaptığını gördün mü?
Willow neler neler yapıyor ya. Willow herhalde pro. Zaten kostümü de var.
Pro'dan da pro. Pro, pro, pro'nun pro'su. Pro'ları pro'su.
Evet.
Vur Rosa. Rosa bir vursana ya. Rosa bir Rosalasana ya.
Ya ben şeye uğramadım ki Edgar'a. Pamir hadi. Pamir hadi. Ah, yavaşlan. Pamir yavaşlandır. Öleceğim, öleceğim.
Pokeball git. <laughs>
Lu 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 lu. Lu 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 lu. Lu lu lu. Söyleyeceğim.
Akın bu oyundan sonra videoyu bitireceğim.
Neler neler yapıyor. Hı?
Bu oyundan sonra videoyu bitireceğim.
Bitir.
Çünkü biraz uzun oldu. 15 dakikayı geçti.
Ben burada saklanıyorum. Ben burada saklanıyorum. Ben burada saklanıyorum. Beni görüyormuşlar. Herkes bu çimende.
Evet. <laughs>
Parti veriyoruz, parti veriyoruz.
Herkes. Party show.
Aa,
Tıp tıs tıp tıs ben. Bak ben şarkı çalıyorum.
bakın şimdi ben şey üstlerine gideceğim, siz de öldüreceksiniz. Ya Edgar. Edgar.
Ya ben seni var ya. Ben seni var ya. Ben seni var ya. Ben öldürdüm.
Evet ve kazandık.
Kazandık sonunda. Hadi bir tur daha.
Arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz ve Pamir hadi bir tur daha.